Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size arkadaşım eşeği söyleyeceğim. Benim eşek oyuncağım olmadığı için at oyuncakla idare edeceğiz. <clears throat> Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni yandım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tarla çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız beni buzağı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Şimdilik bay bay arkadaşlar.